Ha. Okuyacağım resim bu mu? Fluttershy. Of ya, Fluttershy okuyacağım resim bu mu? Tamam, geliyorum.
Vallahi böyle yapın ya.
Ya efendim. Fluttershy okuyacağım resim olmuyor. Belki de ben de seni çok güzel olmuşsun Pinkie. Kitap okumak ister misin? Tamam, isterim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde bir tane Fluttershy varmış. Fluttershy'in çok güzel bir yaz günüymüştü. Pinkie neden bu karıştırsın olsun dedim.
Söyleyeyim.
Peki gökkuşağının işinde varmış.
Konutçu, hep bir şeyci. Simitçi, kahveci, gazoz.
Evet, sadece sadece Demişsin ısırıyor çok güzelmiş.
Ya benimki çıkmaz şu anda.
He. Fluttershy neden yiyorsun dedi. Fluttershy herkesin kici uykucudu. Sonra çift dilin üzerinde inekler, kuzular, yumurtalar, tavuklar dedi. Aa, çok güzel bir kitap okumuşsun. Evet arkadaşlar, umarım videosu beğenmişsiniz. Like atmayı, yorum atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.